Aldı.
Ee, şey yap. İndir aşağı gözlem sağ klik yapıp.
Gel hadi benimle. Ya peşimde üç tane olması lazım şu an. Bir, iki,
Senin üç tane mi köpeğin var?
üç tane var.
Ha senin miydi onlar? Ha, elmas mı atacaksın? Sağ olasın. Dedim demirler çocuğun muydu da.
Tamam.
Bir sıra daha yedi. Bir tane daha demire ihtiyacım var şu an sadece. Bu köpeklerin hepsi hırladıkça ben kafayı yemeye başladım şu an.
Ben yatıyorum arkadaşlar. Demirleri kim aldı? Nerede demir vardı?
Kimin demirleriydi onlar? Mehmet ben aldım ben ben zincirleri yaptım.
Mehmet kafasına taş düşse benden bilecek. Arkadaşlar yatsanıza.
Yatacağız bir saniyeni alacağım ama önce. Ha, sağ ol Mehmet. Bak böyle.
Yerde demir buldum ve ben de yanlışlıkla aldım. Sandığa koyuyorum.
Koy sen koy.
Sandıktan gidin alın.
Zincir falan da düştü aşağı bu arada. Onları da birazdan alacağım ben oradan ama. Bu arada demir yetmedi. Demiri daha olan var mı?
Redstone tozu nedir ya? Redstone tozum var.
Kim, niye vuruyorsun oğlum sen bana ya? Sağ olasın. Vurmana gerek yok. Önüme gel iki kere hallederiz. Hemen şuradan bir şunları da yapayım da. İki tane demir parçası yapsak on sekiz tane. Şunu şöyle koysak, şunu da şöyle koysak dokuz tane çıkıyor. Gayet yeterli olması lazım dokuz tane bana.
Bir şey benim canımı bitiriyor şu anda.
Açlık olabilir mi hiç yemek yemediysen?
Yedim bir şeylerim.
Yani sağdaki yemek işareti nasıl?
Yok yok var, gayet iyi yedim. Biraz daha bir şeyler yiyelim.
Gel bak evine Gözde şimdi.
Geldim. Çok güzel olmuş.
Hı hı. Kardeşim demirlerine artık ihtiyacım yok.
Yapmış.
Gelip alabilirsin ha.
Ben çıkayım da alsın. Kardeşim gel şu mavi yatağa yat.
Tamam yat, yatmak istiyorsanız yatabilirsin. Bu arada Mehmet sen şeyi izledin mi?
Yatma lütfen, Gözde yatamaz.
Ee, sana attığım o Spider-Man serisini.
Yeni arkadaşlarımla yüzeceğim ben. Kimler lan senin yeni arkadaşların? Geliyorum yukarıya. Kim senin yeni arkadaşın?
Balıklar koymuş. Mehmet bu arada kova al kardeşim istiyorsan kovanı.
Adam gitti balık tuttu.
Kovayla yakalayabiliyorsun ki iki tane de.
Balıkları yiyebiliyoruz mu?
Evet yiyebiliyorsun. <clears throat> Yapma tek tek yerler sakın vurayım deme. Evet hayırlı olsun Gözlem evin.
Çok güzel oldu ev.
Şimdi çevreyi düzenlemek kaldı geriye. Bir sonraki yayında da artık onu düzenleriz. Ben çünkü yoruldum bir şeyler yapmaktan.
Uyuyabilir miyiz? Geliyorum ben hemen aşağıya.
Aynen uyuyacağız geliyoruz geliyoruz.
Uyuyoruz. Balığımı kesti.
Herkes yatsın.
Kim kesti balığını?
Sendir ya kim olacak? Kö köpeğin.
Ben hiçbir şey yok. Bak. Kurtarmıyorum ya. Seni hadım etsinler orada. Sen hak ettin.
Hadi uyuyun da. Uyuyun da çıkalım şu şeyden. Gözde uyuyamıyor. Şu iti bir durdur da uyusun.
Gel buraya gel. Kaçma. Yakalayamam hepinizi. Üç taneler.
Yok hilesiz gel ya. Hani hile yapma hiç. Ortalığı birbirine katmayalım.
Neredesiniz? Aşağı gel. Bekle orada.
Bir şey chatimden hileyle gelebilirim yazdılar da Gözde ona cevap verdim. Hani hileye hiç gerek yok.
Abi hileyle geleyim.
Hani sakin sakin oynuyoruz.
Yok yok hileli gelme. Neredesin?
Ya uyusanız da kalksak ya.
İtlerimi sakinleştirmeye çalışıyorum da ben. Gel aşağı gel ki gelsin sakinleştireyim.
Ya gel yukarıda duruyor köpek ya gel.
Hepsi duruyor şu anda.
Burayı mı kırdın sen? Koy lan buranın şeyini buraya. Zaten sonucu kasıyor ne hilesi ya oluyor. Hadi yatın. Mehmet o kırdığın şeyi de geri koy kaçmak için.
Normal gelmek istiyorsun ama gel. Hani hiç sorun değil, çekerim.
Yani normale şey yok, sıkıntı yok.
Hı hı.
Bir daha bana vurana affım yok.
Tamam. Mehmet senin bir portal malzemen vardı hatırlıyor musun onu?
Beni sıkıştırdığı malzemeler değil mi?
Aynen.
Şunu bir alacağım şuradan ya. Gelen giden ona çarpıyor.
O portal malzemelerini birazdan getirmen gerekecek. Yok yok vermene gerek yok. Birazdan getirmen gerekecek. Vay be. Gözde.
Efendim canım.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Güzel. Hani bugünkü mutluluğun gözlerinden akıyor.
Gözde kayboldu kesin. Kaybolmadım ya. Yeni arayışlar peşindeyim.
Ne arıyorsun?
Elmas. Doyamadım elmasa.
Gerizekalı seni.
Mesutcan hoş geldin. Hemen takip etmişsin.
Ailemize hoş geldin. Bizim ailede patron Gözde ve herkesi e, bedavaya çalıştırıyor köle gibi. Saray maray yaptırır.
Zorbalıyorum.
Sonra biz de Gözde'yi zorbalarız. G T A M T A oynatıp çok zevk alırız o işten. Kolsuz olduğu için.
Bayağıdır zorla oğlum, bayağı aşağı inmen lazım.
Evet bayağı aşağı inmen lazım. Elmas eksi eksi de çıkıyor.
Sen bana mı? Sen bana mı baktın?
Yayına bakabiliyor. Dead Angels geldi. Batur da geldi. Batur, Batur da Dead Angels galiba. Bu arada seni e, Mehmet sen evde misin?
Aynen aynen.
Direkt şeye ışınlayayım, sana ışınlayayım. Galiba Mehmet evde. Mehmet'e gitsen.
Ha, ben çünkü yerin altındayım. Şey olmasın şimdi. Sen uzaktaydın diye hatırlıyorum çıkarken oyundan.
Ben de yerin çok altındayım.
Basınç plakası mı koydun? Ya sağ ol. Kapı önüne basınç plakası koyamıyoruz ama değil mi?
Basınç plakası nedir?
Elle açacağız bunu da. Ee, üstünden geçince kapıları açıyor bize. Otomatik kapı gibi düşün.
Hmm.
Şu, şöyle yaparsak ama yapabiliriz. Bekle. Aa, mal gibi koydum.
Hmm.
Basınç plakası yapsana tekrardan. Pişmiş taşımız kalmadı mı bizim ya? Ha şurada varmış basamakta. Tamam. Ev ne hale geldi gördün mü? Sen dün çıktın tabii göremedin.
Ben mi?
Şey ya. E, bir Batur'a diyorum.
Hmm. O görmedi.
Bak ev ne hale geldi. Bana birisi şey atmış. Dürbün atmış. Mehmet mi attı şey mi attı acaba? Onu ben fark etmedim hiç.
Bayağı değişmiş. Mehmet de atmış olabilir. Herkes atmış olabilir sana dürbün şu anda.
Mehmet attı galiba. Çünkü o şey bulmuştu ametist madeni. Ametisten yapılıyor. Bana bayağı bir meşale lazım. Hani e, yaratabilecek insan evladı aranıyor. Ha, sen mi attın? Sen de mi ametist buldun?
Yani ametist'i ben bile buldum bu arada.
Ya ben hiç madene gidemedim ki. Sağ olsun birileri bana bir iş kitledi. Adı Gözde olan birileri. Ben insan göremedim çevremde. Kon bir oyuna katıldı. Hemen slash T P
Hoş geldin. Hemen onu da çek yanına.
kon bir.
Merhaba.
Ee, X tek sana çekiyorum. Sen yukarıdasın diye hemen. Hoş geldin tekrardan.
Aslında benim yanıma da birini atabilirsin ya. Ben burada yalnız kaldım.
Sen evde misin, dışarıda mısın?
Değilim.
Senin yanına Mehmet'i atayım mı? Mehmet gider misin Gözde'nin yanına?
Gönder gönder Mehmet'i gönder.
Doldursana kanka. Çok sağ olasın ya. Canını yiyeyim senin. Burası çünkü çok büyük bir alan olacak. <clears throat>
Geldin mi Mehmet? Yok. Şu an olmaz.
Ha şey tamam, hilesiz geldin değil mi bu arada?
Hain Mehmet.
Şey yapma, hileyle gelme de zaten sunucu sürekli bir lag girdi girecek havasına takılıyor. Bir de son birkaç yayındır biz şeylerle uğraştığımız için bunlarla birazcık ortalık karışık.
Ben hiçbir şey bulamadım ya. Yok abla ne haini. Bir şey demiyorum sana Mehmet.
Gözde başta ben de bulamıyordum ya. Bir yerden sonra alışıyorsun bulmaya. O kadar zor gelmiyor bulmak.
Ya Mehmet'im yanımdayken buluyordum da.
Yol, yollayayım mı Mehmet'i? Ya şey kendimiz açacağız ya.
Yolla yolla.
Şu işe bir gireyim, işe gireyim kendim boş bir tane açacağım biz oynayalım diye. Sonra gerçek sunucuya taşırım. Mehmet, Gö- Gözde'nin yanına gidiyorsun.
Aşağı in abla, iniyorum dur.
Gözde'yi yönlendirirsin orada sen. Yolladım seni Mehmet. Yolla git git. Bir şey olmaz. Acelemiz yok.
Abla, tamamdır kardeşim.
Ne yapıyorsan sonra da yaparsın. Ne yazmışsın sen?
Mehmet olmaktan korktuğu yerde benim yanımda şu anda.
Abi sen plugin kurmayı biliyor musun? Evet biliyorum. Biliyorum, sorun yok plugin kurmakta. Plugin yazmayı öğrenmeye çalışıyorum ama daha beceremedim ya.
Aşağı in aşağı. Daha ne kadar aşağı. Bak gene suya attın ya beni.
Gözde çok aşağı ineceksin. Eksilere ineceksin. Abi register ekleyin hesabınıza girerler. Yani register eklenecek zaten merak etme. Register'da dosyaları hepsi eklenecek.
Öleceğim ben burada ya.
X-ray korumaları.
Evet bir ışık bir şey yap ya şuraya. Abi biz D C'den konuşamıyoruz.
Ee, yok D C'den konuşamıyoruz. D C kapalı için
Biz şey yaptık. Hay Allah razı olsun ya.
Teams üzerinden konuşuyoruz şu an. Microsoft Teams'e bağlandık.
Abla gel.
Hoş geldin.
Nereye indin lan sen?
Genişletiyoruz burayı full. Şu meşalenin olduğu blok kalsın sadece. <laughs> Karanlık olmasın diye.
Mehmet bizi öyle bir yere attı ki. Ben ev yapabilir miyim?
Ben ev yapabilir miyim?
On ben ev yapabilir miyim demiş.
Gel kendi evini yapabilirsin istiyorsan. Hani illa bu evle uğraşmana gerek yok. Hani iste, istersen kendi evini yap. Ama Gözde'ninkisi gibi şey yapma. Güzel bir şey yapma. Bak başımıza bela oluyor sonra. Onunki daha iyi oldu deyip başımıza kakacak.
Neredesin Mehmet? Sen orada bir şeyler mi buldun?
Bu arada ben geçen Mehmet'e bir tane server gösterdim.
Geldim.
Birazcık serverda farklı bir konsept üzerinden yapmayı planlıyoruz biz şimdi. Manhunt'lu falan böyle Skyblock değil de onun yerine Manhunt koymayı planlıyoruz.
Konuştunuz mu siz? Önce Mehmet'e bir kulaklık alalım.
Evet, önce Mehmet'e bir kulaklık.
Önce Mehmet'e bir kulaklık hediye edeceğiz.
Ya sürekli Minecraft yapıyoruz aslında, farklı bir şeyler de yapabiliriz ya. Hani bu son iki gündür full Minecraft'tayız. Biraz daha takılalım. Sonra farklı bir oyun da yaparız. Sonra tekrar döneriz. Benim küreğime ne oldu lan? Küreğim mi kırılmış benim? Hani küreğim kırılmış.
<laughs> Aa, oynuyoruz zaten.
Valorant, Valorant oyun, oyun- oynuyoruz ya. O da onu da oynuyoruz. Hani yayın tekrarlarına bakarsan fark edebilirsin zaten.
Mehmet bir meşale ya şuraya ne olur. Çok daraldım ben burada. Ablam oynayamıyor çaktırma. Şş, çaktırmayın. Mehmet nerede?
Mesela ha.
Oha nereye indin lan sen?
Sadece bu yönde değil, arkaya doğru da açacağım bu arada. Merdiven ortada kalacak burada.
Abla aşağı in artık. İniyorum aşağı. Kıra kıra bir hal olduk ya.
Aha, çimlere geldik. Bekle bekle bekle. Burada duruyoruz. Kapat burayı. Dur lan, ben yanlış yaptım. Şunu şöyle koy. Hı. Tamam.
Dandik bir kulaklık buldum ben.
Buradan
Oğlum söylesene o zaman seni de çekelim sese.
oğlum niye sen söylemiyorsun? Sen sen Mehmet bize düşmansın.
Biz senin kulaklığın yok diye seni sese çekemiyoruz.
Seni e, Teams falan kurman lazım. Şu an olmaz. E, ben chat'e bir Instagram yazayım, tamam mı? Oradan haberleşelim, olur mu? Hani ayarlarız hepsini.
Sen bir yerlerde elmas mı buldun? Elmas kırma sesi geliyor bana.
Ya elmas kırma sesi diye bir şey mi var? Ha, on bir yaşındasın, Insta yok. O zaman nasıl çekeceğiz Teams üzerinden seni?
Teams üstünden çekemeyiz.
Teams'te belli bir şey var ya.
Discord'da yok.
D C, D C kapandı kan- kanka, yani kapandı D C.
Aynen D C kapandı artık yani.
D C yok artık.
Hani.
<laughs>
E şöyle D C için V P N açarsak lag girecek full. Onun için yapamıyorum. Tamam biz de girebiliyoruz zaten. Girmekte sıkıntı yok. Ama yayın içinde lag girer sürekli yayına. D N S S'le diyorsun yine fark etmez. Aynı şey. Portları değiştiriyorsun. Ya bizim için bir şey değişmiyor konuda.
Al itini. İtimden ne istiyorsun? Bak gene, gene beni boğacaksın ha burada bir yerlerde.
İtin yoldaşı it olur.
Abi beni ablama çek.
Çekiyorum. T P A.
<laughs> Oha benim üstüm çok dolmuş.
O şey taş falan mı olmuş? Vay be.
Demirleri atalım, şunları atalım.
Şuradan bir açık açalım da kendimize görelim ne kadar genişliğimiz var.
Abi çeksene.
Nereye çekeyim seni? Ki eve mi yoksa birine mi? Kon. Eve çek diyorsan çekeyim. Ha, tamam. Slash T P kon. Gel.
Ya abla öldüreceğim az kaldı şimdi. Seni yine katledecekler bak. Kaşınıyorsun sen.
Bu arada demir kazmalarınızı istiyorsanız burada kullanmayın. Yani sürekli demirle uğraşmayın diye diyorum. Hani yap pek çok kırılacak çünkü kazmalara buralarda. Daha da büyütelim burayı. Burayı ben koskocaman yapmam gerekiyor. Daha ayıracağım çünkü. Yani odalara ayıracağız burayı. Ametistler var mı çevrenizde şu an? Hiç ametist olan.
Abla ben mi kaşınıyorum <laughs> sen burada mı? Şimdi bir saniye Mehmet'imi çekme.
Mehmet Elmas sunucunun birisi hesabıma girdi.
Umut Mehmet'imi çekme.
Creeper nerede patladı? Ben bir Creeper sesi duydum.
<laughs> Creeper değil de Mehmet patladı az önce.
Madenden mi geldi o? Gözde'den mi geldi? Ha iyi. Evden geldi zannettim. Aklımı aldınız la.
Abi çiğ etleri de atacağım artık.
Aa, on beş takipçin oldu Gözde. Hayırlı olsun. Şey de takip etti. Kon arkadaş da takip etti.
Ee, ismini okuyamıyorum.
Kon işte. Hani oyundaki Kon bir var ya o.
Çakmak taşı bir saniye dur.
Ee, hasar almışsındır yüzde doksan. Hasar oyundan şey girince yansıtmıştır. Çekiyorum. Gözde, Gözde'yi de çekeyim mi yoksa?
Bir saniye bekle bir. Beni bir, bir yere bir çekme beni bir.
Eve çekiyorum ben Mehmet'ini. Gel. Üst kata çık.
Beni bir çekme bir yere.
Sen söyle. Ablama çek beni tamam.
Aynen Mehmet'i bir buraya bir çek. Mehmet'in çok eşyası var burada. Mehmet'in bir gelmesi lazım.